Evet, herkese selamünaleyküm. Şimdi kuşların videosunu çekiyorum. Bakın dişileri erkekleri ayırmışım şöyle. Bunlar dişiler, bunlar da erkek. Dün ayırdım. Bak abi, en sevmediğim hareket işte. Mesela niye birbirlerinize vuruyorsunuz? Bakın. Vallahi bu ayrı tutma mevzusunu fazla yapmam herhalde. Çünkü bunlar da aynı şekilde. Erkekler bir... Şu limon kudurdu resmen yani. Bakın sürekli Ayaz'ı kovalıyor. Ayaz da böyle aşağıdan dişilere bakıyor. Ya muhtemelen e, bunlar tekrardan eşleriyle bir, bir arada tutarım. Bakın limonun hareketine bakın. Vallahi gündüz de Ayaz bir ilk zaman birbirlerini kovaladılar. Sonra alıştılar. Şu gündüz, şu arkadaki erkek. Bu da Ayaz. Bunlar hiç anlaşamıyor ama şu anda yanlarında bir şey olmadığından dolayı e, bir sıkıntı yok. Kavga etmiyorlar ama yine birbirlerine yaklaşmıyorlar tabii. Ayaz. Bakın limonu görüyor musunuz? Direktmen vuruyor. Yani normalde Ayaz şey yapmazdı bu kadar. Nedense limondan şimdi bir kaçıyor. Kafes dışında tabii öyle yapmıyor. Beraber uçuyorlar. Bunlar da dişiler. Şu flaşı açayım da. Fıstık yumurta falan daha yok şu anda abi. Yumurtladı bu arada. Yumurta falan şey yaptı. Yumurtası kırılmış. Şu da kavun. Bu da zümrüt. Zümrütle limonu eş yapabilirim. Çünkü ikisinin de ırkı küçük ırk. Bakın limon da burada. Limon. Limon artık yetişkin olmaya başladı. Kaç aylık? İşte altı aylık falan herhalde. altı yedi aylık. altı aylık işte ya. Bu da Ayaz. Bakın bu ikisi erkek kardeş işte. Ayaz'la Gündüz. Bunlar hiç anlaşamıyordu normalde. Tamam mı? Hep kavga ederler. Ama demek ki dişiler olduğu zaman kavga ediyorlar. Bu da Boncuk. Boncuk da burada. Belki bir uçurabilirim ya bunları. Hatta bir hepsini çıkartayım ben. Uçurayım. Bak abi limonun hareketine bak. Yani Ayaz'ı kovalıyor. Ayaz normalde kaçmaz da. Çünkü olduğu zaman saldırıyor yani bu sefer. Bu arada Ayaz kafes dışında limondan kaçmıyor. Limona vuruyor. Limon e, kafes dışında bu kadar baskın değil. Ama kafesin içerisinde Ayaz kesinlikle rahat edemiyor. Çünkü Ayaz yavruluğunda hep kafes dışında büyüdüğünden dolayı. Gel oğlum Ayaz gel. Gel. Kavga etmemişler evet. Yara falan yok şu anda. Ayaz'ı çıkardım. Boncuk tek takılmayı seviyor abi. Yani kuşlarla fazla bir şey yok. Bakın şerefsiz limon da burada. Gel bakalım limon gel. Gündüzü de mi çıkarsam ya? Gel.
Bak gündüz kaçıyor diye limon da kaçıyor. Neyse ben bu hepsini çıkartayım. Ondan sonra videoya devam edeceğim. Evet, limonu çıkardım. Bakın gündüz de. Gündüz de bu arada aylar sonra ilk defa uçuyor. Şu flaşı kapatayım da. Evet. Gündüz özledin mi uçmayı oğlum? Ha? Eskiden sen bendeyken uçuyorduk. Gündüzü bir dört beş ay birine vermiştim. Tabii sonra geri geldi. Bu da limon. Limon sen çok sinir bozucu bir kuş oldun. Neden vuruyorsun dedene? Bu arada limon şey, bu mavi kuşun torunu. Gel. Gel oğlum, gel gel. Ay limon çok arsız bir kuş oldu ya. Ya cidden yani çok aşırı arsız bir kuş oldu. Gel oğlum. Aferin limon. Ha, kabuğunu da çıkartayım mı? Evet, gündüz de uçtu abi. Aylar sonra ilk uçuş. Şimdi dişileri de bir çıkartayım. Dişilerden e, fıstıkla kavun ele alışkın da şu zümrüt ele alışkın değil. Zaten kuşlarımda sadece zümrütle gündüz ele alışkın değil. Gündüzü aldığımda biraz büyük almıştım. Yani yine bunlar kardeş ama kardeşlerinden geç almıştım. Zümrüt de zaten bende büyümedi. Ondan dolayı. Bak dişiler çıldırdı. Şimdi dişileri de çıkartayım. Beraber takılsınlar. Hoppa, gündüz oraya düştü. Zümrüt de burada. Dişileri çıkardım. Fıstık geri bir tur attı, geri içeri girdi ya. Pek de uçamıyor yani. Bak kafesin kapısı açık ya, geri kendisi içeri girdi. Ayaz. Abi kuşları tekrar eşleriyle bir araya getiririm ya. Çok durgun gibi oldular sanki. Abi bu kuşlar sıkıntılı. Bak millet kuşunu ayırır. Mesela benim arkadaşımda da kuşlar var. Böyle yavru yapmayan kuşları ayırıyor, dişileri erkekleri. Hiçbir sıkıntı yok ama bunlar erkekler kavga ediyor, dişiler kavga ediyor. Allah'tan birbirlerini öldürecek düzeyde kavga etmiyorlar. Ay Zümrüt. Zümrüt de perdeye gitti. Gel oğlum. Aferin Ayaz'a. Hadi uç. Uç hadi uç. Şu kuşların hepsini şu tarafa toplayayım da hemen. Hop. Zümrüt. Oğlum sen de uçamıyorsun ha. Dur şu kuşların hepsini şuraya toplayayım. Bu arada gündüz ele gelmiyor dedik de. Valla elimi uzattım direkt geldi. Gündüz reis. Evet, dişleri şuraya çıkardım. Hadi geç. Ayaz sen de gel oğlum. Geç geç geç. Şu anda boncuğun yanında. Ne oldu kabun? Ha? Yoruldun mu? Havada sıcak ya, bir tur atıyorlar hemen bunalıyorlar kuşlar. Akşam olmasaydı. Şimdi akşamüstü ya. Gündüz çıkarsaydım bir kap koyardım, banyo ederlerdi. Güzel olur.
Kavun. Lan bunlar bayağı yoruldu ama. Vay. Gündüz. Evet, kuşları uçurduk. Bak kavuna bak. Kavun neden sürekli millete bulaşıyorsun? Gel oğlum. Gel kızım. Gel gel gel. Aferin kavuna. Ne yapıyorsun? Hadi babanın yanına git. Hadi annenin kafesine git. Babanın yanına da git. Limon. Abi bu kuşlar demek ki ayrılmaması lazım ya. Cid, cid, cidden yani millet kuşunu ayırır, tamam mı? Bir sıkıntı olmaz. Ben kuşumu ayırdığım zaman yani dişiler erkekler bak hemen strese girdiler. Demek ki bunlar bir eşleriyle daha iyi anlaşıyor. Ya arkadaşım o da bana dedi. Dedi dişileri erkekleri ayır dedi. Havalar e, sıcaklar geçtiği zaman tekrardan bir araya getirirsin de ben tekrardan bunları eşleriyle ay şey yaparım ya, birleştiririm. Bak, bayağı yoruldular yalnız ha. Normalde Ayaz çok hareketli bir kuştur. Ayaz bile yoruldu. Evet. Kuşların hepsi dışarıda. Ayaz'a bak. Ayaz tam sokak çocuğu ya. Bak. Kafesin içinde böyle hareketli değil. Kafes dışarısında. Fıstık ya kızım. Aferin fıstığa. Fıstık da yavruyken bayağı tatlıydı. Yani ele kola falan geliyordu. Bak erkeklere bak. Her zamanki mevzu işte. Aylar geçse de birbirlerini unutmamışlar. Çok aşırı kıskançlar var ya. Ayaz da gündüz aşırı kıskanç. Yanında dişi olsun. Direktmen kavgaya başlıyor. Bu arada fıstıkla şu kavun kardeş, yani Ayaz'ın yavrusu. Bunu da bunun. Boncuk da dört yaşına girdi. Aferin Boncuğa. Limon. Hadi geç. Neyse. Videom da böyleydi. Şimdi kuşları içeri koyacağım. Arkadaşlar falan merak ediyor. Onlar için işte video atıyorum. Başka izleyenler de oluyor tabii. Gündüzün duruşu çok güzel ya. Gündüzle kavun da güzel eş olur aslında. Ya kavun muydu? Ha, kavun. Bir an üzüm aklıma geldi. Demek ki boncuk biraz daha iri olsa ya bunlar daha jumbo olacak. Bak fıstığa bakın. Ondan sonra kavun. Şimdi bunları içeriye koyayım ya yerlerine. Hayvanlar bayağı ısındı. Bir günde banyo ettiririm. Videosunu çeker atarım YouTube'a. Oğlum siz kavga etmediniz değil mi lan Ayaz? Burnun az bir şey yara gibi geldi de. Yok abi yok, ben bunları tekrar eşleriyle bir araya getiririm. Ha, yumurta yapmamaları için yuva koymam. İnşallah o zaman da yumurta yapmazlar. Çünkü sıcak havada hayvanlar yumurta yaptığı zaman aşırı bunalıyormuş.
Bunlar tekrardan eşleriyle bir araya getiririm. Ama limonla zümrütü eş yapabilirim ya. Hani jumbo değiller ya, ikisi bir eş olsun. Mesela Ayaz'la da kavun. Zaten fıstıkla gündüz eş. Yumurta falan da yaptılar da. Yumurtayı hangisi kırdı bilmiyorum. Ya kavun, e, fıstık kırdı yumurtasını ya da gündüz. Şimdi kuşları içeriye koyayım. Evet, kuşları tekrardan içeriye koydum. Hani bu limon nedense Ayaz'a saldırıyor ya. Hani saldırması da şu şekilde, ya da saldırmıyor, Ayaz mı kaçıyor ondan anlamadım bak. İstemiyor yukarı çıkmasını. Ayaz'ı sürekli yere doğru zorluyor. Hani limon neden böyle yapıyorsun oğlum ya? Abi yok yok, ben bunları tekrardan eşleri bir araya getiririm. Bak kafes dışında Ayaz kaçmaz limondan ama kafesin içerisinde Ayaz limona şey yapamıyor, karşılık veremiyor. Abi bayağı hayvanlar ısındı ya. Yani hava sıcak ya. Bundan sonra bir de şey yaparım. Bir dahaki çıkarışım, çıkardığım zaman. Ee, bir kap koyarım, içine su koyarım. Banyo yaparlar. Değil mi Boncuk? Boncuğun zaten banyo kabı var. Şeyine takıyorum kafesin kapağını. Orada şey yapıyorlar. Videom bu kadardı. Videomu izleyen herkese Allah'a emanet olsun. Görüşürüz.